Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlerin karşısında Roblox, e, Minecraft değil de Roblox'la karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox'ta Murder Mystery iki oynayacağız. Ee, ve kazanmaya çalışacağız. Bu arada ben bir tane video çektim. Tamam mı geçen? Sonra volüm böyle. Ee, videoda benim sesimden daha çok oyunun sesi çıkıyor. Benim sesim duyulmuyordu kayıtta. Sonra o kaydı sildim. Yeni başladım şimdi buna işte. Bakalım inşallah olmaz. Bu sesi hatta komple şey yapalım ya. Tamam, ben komple kıstım şu an. İyi, iyiyiz arkadaşlar. İnşallah iyiyizdir ha. Bak ama Ge- aa, uf, her yerde adam geliyor be. Şimdi evet, Murder Mystery'de kazanmaya çalışacağız bugün ama pek kazanacağız gibi durmuyor. Başka server'a mı girsem acaba ben ya? Bu arada bilgisayar bayağı ısınmış ha. İlk videomda kasıyordu zaten. Girdiğimde. Şimdi bakalım inşallah sorun çözülmüştür. Derken sizce şom ağzımı açtım mı? Açtım. Som ağız ne ya? Şom ağzımı açtım tabii ki. Tamam tamam, buradan <laughs> çıkıyoruz gençler. Şimdi sesim bu arada eskiden, orada falan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Şey ee, ne diyecektim ben ya? Onu unuttum bak. Uf. Aa, bu kesin kesin murder'da. Çıkamadım ya. Abi çıksana şuraya. Roblox <laughs> neyse tamam. Roblox'u severseniz Victoria oldu bu arada. Oyundan çıktı herhalde. Roblox'u severseniz arkadaşlar, Roblox'un içindeki başka oyunları da oynay oynayabilirim. Severseniz ve patron çıldırdı haberi vereyim mi size? İsterseniz tabii ki. Ee, benle arkadaş olup birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, benle arkadaş ol, olup oynamak istiyorsanız yoruma adınızı yazarsınız ve ben de oynamak istiyorum dersiniz. Yani patron çıldırdı haberi buydu gençler. Şimdi chat'e bakalım.
Ee, yaz güncellemesi geldi gördüğünüz gibi. Yaz haritası. Şimdi sesi komple kıstım. İnşallah iyidir ya. Bir taraftan kayıtı da izleyemiyorum çünkü. Buradan F ile. Bu arada bunları ben mesela bir şeyi kullanmayı E ile sanıyordum. F ileymiş. Ama tabii bıçağı fırlatma E ile yani. Bir dakika. Bu arada ben Roblox'u bilgisayardan oynamak zor diye düşünüyordum da e, ikinci, üçüncü oynayışımda alışmaya başladım böyle. Murder Mystery ama çok zordu. İlk ilk Murder Mystery ikiye girdim zaten ben. Oradan geçilmiyor canım benim. Neyse ilk Murder Mystery'ye girmiştim ben. İşte sonra işte video çekeyim dedim. Beğenirseniz benle oynayabilirsiniz ve e, videoya e, videoya like atıp abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Sizi, size demiştim ya Portekiz olayı, olayımız. Ha bu arada küçükler izliyorsa, yani küçükler dediğim de on on bir yaşlarında, dokuz. Bilmiyorum yani iki üçe gidenler varsa okul nasıl gidiyor onu söyleyeyim. Yeni öğretmen, yani yeni bir okula geçenler için öyle de. Ee, yani nasıl alışabildiniz mi? Bu arada e, üçüncüden dördüncüye geçenler için söylemiyorum da. E, dörtten beşe ortaokula geçenler için söylüyorum. Nasıl alışma durumları? Vallahi ben alışamadım şahsen. Yani hala da bir ay olacak alışamadım. Bu arada şu adam murder'mış. Morlu arkadaşlar görüyorsunuz mu? Şu bak tam ucunda gitti. Şerif yok mu lan? Bak şu geliyor. Ya. Oo. Camper mı o? Değil. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Tamam. Ee, böyle fake açılmaz arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. <laughs> Sakın. Sakın böyle fake ben konuşamıyorum ya. Fate ne la? Fate, fate. Fake, fake değil mi o Allah aşkına? Fate. Tövbe estağfurullah, neyse. Tamam. Ee, süremize bakalım, altı dakika olmuş. İyi tamam. Bakalım. Biraz sıkıcı video olabilir bu arada, o yüzden hani böyle çok aksiyon dolu, hani böyle bir şey olmayabilir. Onu söyleyeyim. Bilgisayar yanıyor şu an bu arada. İnşallah ses sorunu da çözülmüştür arkadaşlar.
Benim konsol hesabım var bir de. Konsol hesabımda e, konsol hesabımda Robux'um var. Ama burada yok. Bunu ben yeni açtım. Annemlerle şey anlaşması yapmıştık biz. Eee ha e, annemlerle şey anlaşması yapmıştık. Her ay dört yüz Robux. Öyle bir anlaşma yapmıştık. Bu arada birbirini kesti gibi ama şu an gözetleme şeyindeyim. Oğlum biri geliyor ya. Şu topları da toplayalım bu arada. Event var. Event var. Onu göstereceğim. Mystery Box açabiliyorsunuz. sekiz yüz şey topladığınızda toplam. Bu ne oluyor lan buna? Ben ondan şüphelenmeye başladım şundan. Şu kızdan. S- e, oturma emot emotunu alınca saklanabiliriz yani bir yerlere. Şöyle burada oturursak mesela. Görmez biri bizi. Abicim sen gelme bak. Bak sen gelme bak. Kesin bana vuracaksın, kız geliyor. Aa, çıkamadık ha. O biri gitmiş. Tam çok overall'lı biri yok ya. Levelli. yetmiş level. Ben konsol hesabımda yüz levelim. Oha, biri şeye saklanmış. O, oha o mu yoksa? Evet, kesin bu bu arada, aynen. Aynen. Vallahi o çıktı. Ee, şimdi ne yapsak? Geliyor geliyor geliyor. Şuradan arkadan kaçabilir miyim ben? Arkadan kaçabilirim gibi geliyor. Bakayım. Yok. Yok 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 yok. Burada yok. Duvarla aynı renk. Vurdu mu? Ha, vurmuş. Tamam.
Şu site emotesi var ya, emotsu var ya. Um, oha mouse ısıtmış. Şey, e, onu alınca saklanabiliyorsunuz ya bir yerlere. Bakın event var burada. Leather, burada gerek yok buna. Evo item üç bin Robux. Bunu vereceğine yani ne bileyim oyun oyunlara harcasın. Yani başka favori oyunlarına bence üç bin Robux direkt buna vereceğine. Zaten ne oluyor ki, özel güç de vermiyor sana. Sadece renk arkadaşlar. Böyle şey yani <laughs> acayip yani yani olmaz. Ee, bir dakika. on dakika. onuncu dakikadayız biz. Ee, oo, burası güzel bir harita. Büyük hem de. Şu kız bir gitsin. Bakalım. Tamam, gir. Şimdi çaktırmadan böyle dolaşacağız biraz, tamam mı? Yani murder değil de çaktırmadan derken. Çok ne bileyim yani biraz tırsı tirsek dolaş. Ya aba Allah Allah. Ben konuşamıyorum ya. Neyse boş verin gençler, boş verin. Eee yani korkarak dolaşacağız, tamam mı? Birini gördüğümüzde zıplamaya falan başlayacağız böyle vurmaması için. Bıçak sallamaması falan için böyle. O yüzden yani öyle olduğunda anlarlar umarım <laughs> innocent olduğumu. Ya bir tane Research Facility diye bir harita vardı. Orada e, murder mi şerif mi innocent mi olduğunu falan gösteriyordu. Bu arada şu uzun kız e, şerifmiş. Onu öğrendim. Bak görüyor musunuz mu tabancasını? Lan kovalama oyunu değil bu. Lan ya. Allah ya. Aha geliyor. Bir tanesi geliyor. Beni fark etti mi? A. A. What? Tövbe estağfurullah.
Oha oha. Tamam tamam, ilk defa attım, ilk defa. Tamam tamam tamam. Vur abicim sen. Sana bıraktım bu işi. Vur abicim, hadi hadi hadi. iki metre öteden nasıl alabilir beni o? iki metre öteden ya. Thanos yirmi üç sıfır on iki kırk bir. Ne? Bir dakika. Eee, kırk dört kırk bir. Tamam. iki level olmuşum ya. Ee, şu chat'e bakalım. Yine elim mikrofona değdi ya. Üf. Evet, buy deyince alamazsın tabii ki çünkü Robux'um yok. Her şeyi Robux'la yapıyorlar ya. Ayıp ya. Ayıp. Bak her şey Robux'la abi. Oha, iki yüz yetmiş bin. doksan dokuz tane ne ara topladım ben onu ya? Allah Allah, çok da oynamam. Oo. Hadi lan bir kere deneyeyim sizin. Lan Windows on bir ne alaka? Windows on bir. F abi aç burayı. Açılsana artık. Knives or guns diyor. Şuradan geçiyoruz. Şuradan da geçemiyoruz. Aferin. Aferin. Bu taraftan dolaşmak lazım. Ha tamam. Merdiven varmış. Görmedim. Görmedim. Tamam. Şimdi çaktırmıyoruz arkadaşlar. Ee, kaç tane ayak izi var burada ya? Çaktırmıyoruz. Ee, hemen buralar, buralardan küçük birliğini e, kesmeye bakıyoruz. Mesela o adam olabilirdi. Mesela ben ona gıcık oldum. Hadi lan başlayalım mı macera? <clears throat> Erken başladık. Erken başladık. Erken başladık. Önce şunu keseyim mi? Vuracak mı beni gerçekten? Ya ne ara shop'u açtın ya? Lan.
<laughs> Tamam. Eee Selamun aleyküm. Evet gençler. Şimdi e, murder'lık maceramız başladı. Of. Bir kişi kaldı herhalde artık. Yok artık. Evet, silah hala duruyor burada. A, giremedim ya. Bir yerde saklanıyor olabilir. Evet, saklanıyor bence bir yerde bu. otuz saniye mi? Ne ara lan? Hayır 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 hayır. Hayır, bulmam lazım onu. Bulmam lazım onu. Bulmam lazım onu. Hadi victory yapacağım lan. Bir yerde kapı kapatılıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Ya yok, hiçbir yerde yok ya. What? Ay hiçbir yerden de çıkmadı ya. Abi direkt aldık zaten. Okey, bakıyoruz süremize on yedi dakika. Gençler burada bitirelim. Evet arkadaşlar, e, Roblox'u beğendiyseniz, daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Videoma e, gelmesini istiyorsanız daha fazla bu tarz videoların, Roblox'un gelmesini istiyorsanız bu videoya beğeni atabilirsiniz. E, herkese başarılar diliyorum okulunda ve görüşürüz ve bay bay. Ve görüşürüz ve bay bay.